Arkadaşlar merhabalar. on ikinci ünitemizin ikinci testiyle devam ediyoruz. Birinci soruya baktığımızda Mehtap öğle yemeği için iş yerine en yakın lokantaya gider. Masada oturur ve yemeği beklerken elin, eline parlak metal yemek kaşığını alır. Kaşığı kağıt mendille silerken kaşığın içine ve dışına baktığında kendi yüzünü görür. Buna göre hangi yargılarda hangisi doğru olabilir diye soru sorulmuş. Şimdi birinci yargıda Mehtap yemek kaşığının iç yüzeyine şekil birdeki gibi baktığında kendi yüzeyinden daha büyük görüntü oluşturur. İç yüzey çukur ayna olduğu için çukur aynalar kendisinden büyük görüntü oluşturabilir. Ee, odak dışında olduğunda. İkinci yargıya baktığımızda Mehtap yemek kaşığının dış yüzeyine şekil ikide gibi baktığında kendi yüzeyinden daha küçük bir görüntüsünü görür. Tümsek ayna olduğu için tümsek aynada bütün görüntüler düz, kendisinden küçük ve sanal görüntülerdir. İkinci yargımız da doğrudur. Üçüncü yargıya baktığımızda Mehtap'ın şekil bir ve iki şekil ikide görüldüğü her iki görüntü de sanaldır. Çukur aynada da sanal görüntü olur. Yani odak ile odak ile tepe noktasındaki tüm cisimler aynanın arkasında sanal bir görüntü elde ediliyor. Bunun için tepe noktasına bir ışın yolladığımızda, ışınları kesiştirdiğimizde sanal görüntü elde ettiğini söyleyebiliriz. O zaman tümsek aynada da tüm görüntü sanal olduğu için cevabımız bir, iki, üç Edirne olabilir. İkinci soruya baktığımızda I ışık ışınının ayrılma üzeri birbirine paralel saydam K L M ortamından şekildeki yolu izliyormuş. Buna göre L ışının L ortamına tam yansıma yapması için hangileri artırılması gerekiyor? Şimdi Snell bağıntısından ışık ışını K ortamından L ortamına geçerken tam yansıma uğraması için L ortamı kırılma indeksini azaltmamız lazım. Azaltırsak eğer açı artacaktır. Açının artması bizi ne yapar? Tam yansıma yönlendirir. Gelme açısının artması, gelme açısı ve K ortamının artırması da gelen enerji artıracağı için e, tam yansımayı gerçekleştirir. Bu durumda cevabımız ne olur? L ışık ışının kırılma indeksini azaltmamızı K'yı artırmak veya gelme açısını artırmak tam yansıma yapmasını sağlayacaktır. Cevabımız bir ve dört D şıkkı olur. Üçüncü soruya baktığımızda Meral öğretmen öğrencinin küresel aynalar konusunu anlattıktan sonra verdiği bilgileri uygulamalı olarak göstermek istiyor. Bunun için esnek malzemelerden yapılmış olan çukur ayna ile şekil birdeki düzeni kuruyor. Meral öğretmen çukur aynada kendisinden daha küçük görüntüsü oluşturuyor. Daha sonra aynı çukur ayna iki ucundan bükerek tümsek aynanın şekil iki düzeni kuruyor. Buna göre Meral öğretmen şekil bir ve şekil ikideki düzenekte oluşan görüntülerle ilgili hangisi doğru olabilir diye soru sorulmuş. Ee, şimdi her iki görüntü gerçektir demiş. Şimdi, tüm, şimdi doğru olabilir dediği için tümsek aynada bir keresinde gerçek görüntü oluşmaz. Bütün görüntüler odak ile tepe arasında sanal bir görüntü olarak gerçekleşir. Her iki görüntü düzdür. Şimdi e, Düz olabilirlik olduğu için aynı şimdi çukur aynada daha küçük bir görüntü oluşturuyorsa her iki görüntü dediği için daha küçük, eğer bunun düz bir görüntü oluşması için odak ile tepe arasında olması için benim yapmam lazım. Odak ile tepe arasında bir değer seçmem lazımdı. O zaman demek ki Meral çukur aynadaki görüntüsü odağın dışındaki bir görüntü ve merkezin dışında bir görüntü ne yapabilir? Onun ters ve küçük olduğunu söyleyebiliriz. Onun için ikinci yargımız da yanlış olacaktır. Her iki görüntü de Meral öğretmenden küçüktür demiş. Evet, Meral öğretmenden tümsek ayna da küçük oluşturur. Çukur ayna da küçük oluşturacağı için cevabımız yalnız üç C şıkkı olur. Dördüncü soruya baktığımızda ışının düzlem aynada yansımasını anlatan veli öğretmen öğrencinin öğrendiklerini pekiştirmek için deney yapmaya karar verir. Bunun için X, Y, Z düzlem aynanın bir masanın üzerinde dik olacak şekilde sabitler. Daha sonra X aynasında lazer ışını tutarak aynaya gelme yansıma açı karşılaşmalarını ister. Buna göre gelme açıları arasındaki ilişki sorulmuş. Şimdi buradan direktmen düzlem aynada biliyorsunuz normalde ayna açı yapacak şekilde yansıması lazım. ikiye bir oranı varsa biz de ikiye bir oranı olacak şekilde yansıma yapıyoruz. Normali çiziyoruz. ikiye bir olacak şekilde. Ee, şu şekilde yapmamız gerekirse eğer şuradan ikiye bir, buradan yanlış çizgiyle aslında çizersek belki daha iyi olur. Buradan bir silgimizle kullanırsak şuradan daha sonra ikiye bir olacak şekilde böyle götürürüz. Daha sonra normal aynı açı yapacak şekilde yollarsak ikiye bir olacak şekilde bu şekilde ne yapacaktır? Devam edecektir. O zaman buradan yansıma açılarını ve gelme açılarını kıyaslamak istersek bu da en büyük Y açısı, daha sonra X açısı, daha sonra Z açısı olduğu görülür. Cevabımız B şıkkı olur. Beşinci soruya baktığımızda şekildeki X ortamında tam yansımalı iki ışık prizması vardır. K ve L ışın, ışık ışınları bu prizmadan geçerken şekildeki gibi sap, sapıyorlar. Buna göre cam hava için sınır açısı kırk iki olduğuna göre X ortamındaki prizmanın konumu ne olabilir? Şimdi yargılarımıza bakalım direktmen. Şimdi buradan ben e, L'yi alttan yolladığımda buraya vurduğumuzu düşünelim. Aşağı doğru gidecektir. K'da ne olacaktır? Yukarı doğru çıkacaktır. Birinci yargımız olmaz. beş seçeneğe baktığımızda tam yansımaya uğradığı için bu şekilde K yukarıdan yollayıp aşağı ittiğimizi görebiliriz. O zaman L alttan e, yansıyıp üstten çıkacak. K da üstten yansıyıp alttan çıkacağı için cevabımız B şıkkı olur.
Altıncı soruya baktığımızda şekildeki K kutusunun odak nokta uzaklıkları aynı olan optik düzenekler kurulmuştur. Bu kutudaki optik düzenekler bir ve iki ışınları şekildeki yolu izliyorlarsa eğer optik düzenekler hangisi olabilir diye soru sorulmuş. Şimdi I bir ışını dikkat ederseniz ışın ne yapmıştır? Işığı toplamıştır. Onu çukur ayna olarak düşünebiliriz. Ee, I iki ışığı ise ışın ne yapmıştır? Dağıtılma özelliğine sahip olduğu için buradan da tümsek aynayı düşünebiliriz. Bu durumda cevabımız çukur ayna ile tümsek ayna B şıkkı olduğu söylenebilir. Yedinci soruya baktığımızda karanlık bir ortamda küresel ışık kaynağı önüne şekil birdeki gibi bir top konuluyor. Işık kaynağına bir, iki, üç noktalara bakıldığında şekil iki ve üçteki gibi görünüyorsa eğer ışık bölgeye hangi noktadan bakılırsa ikinci ve üçüncü şekil gibi görür diye soru sorulmuş. Şekil üçe baktığımızda direktmen ortadan bakan bir cisim olması lazım. Yani ben bu gözün tam iki konumuna bırakırsam şeklin üç teki gibi olduğunu görebiliriz. Görüntü eğer şekil ikide üstte oluşuyorsa alttan bakan bir göz için değerlendirilir. O zaman alttan bakan göz birinci konumda bulunur. O zaman cevabımız bir ve iki A şıkkı olur. Sekizinci soruya baktığımızda noktasal bir ışık kaynağı aynalar ve bir top bir, iki, üç gibi gibi perdenin önüne konuluyor. Buna göre bir, iki, üç ile gösterilen hangi düzeneklerde perdede tam gölge ile yarı gölge oluşur diye soru sorulmuş. Şimdi buradan düzlem aynada, yani ışık kaynağından engellere ışın yollandığında aynı şekilde tümsek aynada bir görüntü oluşturacak. Buradaki kaynak varmış gibi oluşturursak eğer burada hem tam gölge hem de yarı gölge oluştuğu söylenebilir. Aynı olay ikinci yargısı ikinci şekil içinde düşünülebilir. Görüntü burada oluşacaktır. Işık kaynağının düzlem aynadaki görüntüsü alınırsa eğer yolladığımızda aynı şekilde şuradan aynanın her iki ışık kaynağından engellere ışın yollandığında her üç şekilde de tam gölge veya yarı gölge oluştuğu görülür. Cevabımız E şıkkı olur.